Bizim turbomuz küçük olduğu için erken su veriyor. Gördüğün gibi üç bin beş yüz dört bin.
Beğen butonuna abone olun arkadaşlar. beş yüz beygirlik M üç'te bizim E otuz altıyı kapıştıralım. Hadi gelin bu M üç'ü inceleyelim biraz. Nasılsınız Ryan ailesi? Ben Sertac Kemiksiz. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Artık Ankara'nın en hızlıları bu kanalda. Daha önce hep İstanbul'dan görmeye alıştığımız turbolu, uçan, kaçan birçok garajdan birçok araba görüyorsunuz. Ama artık bunları Ankara'da göreceksiniz. Hulktune'dayız arkadaşlar. Burada manyak arabalar var. Hepsini size tek tek birazdan göstereceğim ve yavaş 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 kanala getireceğim. Mesela burada bir üç yüz elli beygirlik swap var. Öbür tarafta dört yüz küsürlük bir iki yüz S X var. Burada bir... Aha, anahtar buldum. Burada bir S üç var ki... Çalıştırayım mı? Hadi gel. Ve hemen yan tarafta dokuz yüz elli beygirlik aslında B M W'nin çirkin ördek yavrusu. Kompaktlar pek tutulmuyor biliyorsunuz değil mi? Bu kendini sevdirmiş arkadaşlar. Oradan da geçelim. Arka tarafta da M K iki Golf'e R otuz iki alt takımları takmışlar biliyor musun? Ha, bir de kapıda Mitsubishi Eclipse var. İşte bunların hepsini bu garajda arkadaşlar bu seride patır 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 çekeceğiz. Şimdi isterseniz garajın sahibi Köksal Bey'i yanımıza çağıralım ve buradaki M üç ile ilgili bilgileri kendisinden dinleyelim. Ve yanımızda garajın sahibi Köksal Bey var. Ne haber abi?
İyiyim abi, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Ya burada efsane işler yapıyorsun. Ben seni daha önceden biliyorum ama birçok kişi bilmiyor bildiğim kadarıyla. Değil mi?
Evet, biraz sosyal medya kanalında biraz zayıfız abi.
Gerçekten Ankara'da özellikle bu tarz arabalarda oldukça hatırı sayılır bir garaj olduğunu ben gönülden söyleyebilirim.
Teşekkür ederim.
Bu arkamızdaki araçla başlayalım dedik. Çünkü bizde bir E otuz altı projesi geliyor.
Evet.
E bir de Türklerin çok sevdiği arabadır B M W, bir de E otuz altı, bir de M üç olunca direkt bununla başlayalım dedik.
Evet.
Bu arabayla ilgili birazcık bahsetsene, hani nedir ne değildir. Bildiğim kadarıyla bu arabayı sen günlük de binilebilecek rahatlıkta yaptın değil mi?
Evet, öncelikle e, günlükte kullanmak istedik arabayı. Ona göre bir setup dizdik. E, turbosunu çok büyük istemedik, çok büyük güçler hedeflemedik. Çünkü sorunsuzluk da öncelikli. Limiti görüp de sürekli sanayide dursun istemedik araba. Biz hani bu işi yapıyoruz ama arabanın burada durmasını da istemiyoruz.
Müşteri olarak ben de istemem açıkçası. Peki bu iki yüz seksen altılık versiyon mu üç yüz yirmi birlik mi?
Aracımız iki yüz seksen altılık M üç. Biz tabii bunu e, Swap Center e, Gökhan ustamızın orada üç ikiye çevirdik. Son mekanik işlemini o yaptı.
Şeyi de sorayım, coilover ne var abi? Yani şey günlük kullanıma uygun görünüyor şu anda.
Üzerinde S T marka coilover var.
Hmm.
Ee, Yumuşak sertlik ayarı olmayan baz model var. O ama yeterli.
Yeter yo, bence gayet iyi. Benim de B M W'de ilk F seksen dönüşümde ben de onları kullanmıştım. Zaten K W'nin alt markası. Gayet yeterli yani.
Evet.
Peki bu üç yüz yirmi birliklerde genelde hani Vanos yatak problemi oluyor. Biraz daha sorunlu gibi ya da biraz daha nazik gibi diyelim. Siz o konuda ne yaptınız bu arabada?
Vanoslarla ilgili biz başımız ağrımasını istediğimizden, arabayı biraz da custom bir arabaya çevirdiğimiz için biz Vanosları V A C Motorsport'un iptal kitini aldık. Vanosların aracını iptal ettik. O şekilde kullanıyoruz. E, yatak problemi e, yaşayacağımızı düşündüğümüz için sürekli yani ağır bakımını biraz daha erken zamana çektik.
Hmm.
Yataklarını erken değiştirip kontrol ediyoruz. Dediğim gibi motor normalde üç bin C C. Şu an üç ikiye çevirdik. üç yüz yirmi bir M üç crank ve kol var. Kol standart, crank standart. Sadece C P'nin forged pistonu var. M üçün kap, motor kapağı çok yetenekli. Motor kapağına başka bir işlem yapmadık. Bu şekilde kullanıyoruz. Çünkü arabanın bu gücünün de bize yeterli olduğunu düşünüyoruz. Sebebi şu, şu an trafikte günlük kullandığım süper sport bir araç, biliyorsunuz bu yoğunlukta çok keyif vermiyor. E, malum Ankara trafiği de yoğunlaştı. Çok daha güçlü olmasına da gerek yok. Çünkü frenleri de geliştirmedik. Frenleri
Birazdan göreceğiz onu bu arada. Ha? <laughs> Anlattıkça gözler ışıldıyor. <laughs>
fren sistemine girmek istemediğimiz için bu şekilde bıraktık.
Peki frenler şu anda o zaman normal bizim bildiğimiz E otuz altı M üçün stok frenleri, doğru mu?
Evet, stok E otuz altı M üç frenleri fakat balatalar özel. Yani diskler orijinal B M W ama dediğim gibi balataları da yine bir, biraz daha iyi olsun diye standart kullanmadık.
Hmm. Tamam. Yeterli mi abi?
Şu an için yeterli. Yani e, kullandığımızda da göreceksin <laughs> abi yeterli olduğunu, ihtiyacımızı karşılıyor.
Bence de yeterli olacaktır. Hani sonuçta M üç de güçsüz bir araba değil. Baskı balatada nasıl bir değişiklik var? Sanki benim bildiğim kadarıyla orada da bir farklılık vardı.
Ee, öncelikle orijinalini kullandık. Bir zaman sonra dayanmıyor. Kısa, kısa ömürlü olduğu için biz Tilton Twin Plate e, baskı balata aldık. Yani özel yarış tipi bir debriyaj var. Biraz ses yapıyor. Bir ondan memnun değiliz. Onun harici günlük kullanıma çok uygun bir araba.
Bir de biraz sert. Kaldırırken hani istop etme ile gitme arasında böyle.
Evet ama alıştığımız için de bir problem yaşamıyoruz.
Tabii. Şimdi ben de rahatladım. İlk kaldırırken zorlandım açıkçası.
Evet, şu an iyi kullanıyoruz.
<laughs> Şu, şu an oldu yani.
<laughs>
İlk bir de otomatik araba da kullanıyoruz artık yıllardır. Kolay kolay düz vites bulamıyoruz yani.
Farkındaysan biz de M elli turboları otomatiğe çeviriyoruz artık.
Aynen öyle. Peki benim aklımda bir soru daha var. Bu setup'ı böyle günlük kullanım için yaparken nelerden kaçındınız? Yani şunu yapsaydık patlardı, bunu yapsaydık çok zorlardı ya da bu eksik kalsaydı bize sıkıntı yaratırdı dediğim bölümler var mı?
Yani aslına bakarsan abi işin içerisinde olduğumuz için herhangi bir şeyden korkmadık. <laughs> Yani hiçbir şeyden kaçınmadık.
Yürü be!
<laughs> Böyle aklımıza takılan birkaç bir şey oldu ama biz yağ pompasını geliştirdik.
<laughs> Hı.
Tek derdimiz, bizim önceliğimiz oydu ama yakıt sistemini tabii orijinal kullanmıyoruz. E, yakıt regülatörüne kadar, yakıt pompasına kadar değiştiriyorsun. Bir de tabii yakıt hortumları da özel. Yani standart değil. Çünkü basıncı bir, bir bar orijinalden yüksek kullanıyoruz. Ona dayanıklı, sorun çıkarmayacak. Çünkü en korktuğumuz şey bizim yangın.
Tabii.
Ona göre e, bir dizayn yaptık yani.
Peki turboda hangi turboyu kullandınız?
Şu an aracın üzerinde G T otuz yetmiş altı Gen bir turbo var. O zaman o vardı.
Hı hı.
Şimdi Gen ikisi çıktı. Onu almak sürekli gelişiyor.
Tabii genikiler var.
Daha yeni turbolar da çıktı. Biz memnunuz. Sorunsuz, sıkıntısız biniyoruz.
Intercooler da görüyorum. O zaten atmosferik bir araba olduğu için daha önce de intercooler'ı yoktu. Bu kaç litrelik bir şey içindeki?
Şu an üzeri, üzerindeki on üç litre bir intercooler var. Onun haricinde tabii de, komple bir araç için ve turbosu için ona göre e, turboyu da yukarı taşımak için yaptığımız bir headers var.
Bir bakalım mı ona da?
Tabii ki bakalım.
Madem üstünden konuşuyoruz bir motoru açayım değil mi?
Abi sana sormak istedim, burada turbo kaç binde devreye giriyor?
Bizim turbomuz küçük olduğu için erken sıfır ediyor. Gördüğün gibi üç bin beş yüz, dört bin, üç bin beş yüzde full, full boost yapıyor. Zaten düşük basınç kullanıyoruz arabayı.
Yani birçok arabada turbo çok geç giriyor. O da sorun, bir de girdim ve çok ürkütücü bir şekilde giriyor bazı böyle büyük setuplarda. Bunda biraz daha insancıl gördüğüm kadarıyla.
Biraz daha insan insancıl ama yine e, bir ileri sürüş istiyor yani.
Zorlama sen diyorsun. <laughs> Daha istiyor. Ya garajla ilgili şöyle bize kısaca bir bilgi versene. Ne zaman başladın, ne kadar zamandır, ne yapıyorsun, uzmanlık alanın nedir? Hani birazcık seni tanıtayım istiyorum ben açıkçası.
Açmaya karar verdim. üç yıl oldu. Öncelikle böyle bir ticari bir amacımız yoktu. Kendi araçlarımızı yaparak başladık.
Takılıyordunuz değil mi?
Takılıyorduk. Takılıyorduk.
<laughs>
Sonra işe dönüştü. Sonra sevdiğimiz şeyi yaptık ve hani bu, bu, bu hale aldı. Biz de beklemiyorduk. İlk başta hani yukarı, <laughs> evet yukarıda da var.
Yani yukarıda da bir bölüm var yaptığınız. <laughs> Maşallah var yani.
Da biraz babadan da gelen şeyler var. O şekilde başladı. Son hali bu. Biz burada elektronik kontrol ünitesi kurulumu yapıyoruz. Onun kalibrasyonun ayarlarını yapıyoruz.
Müşterinin.
Müşterinin istediği setup diye adlandırdığımız, yani müşterinin bek- beklentisi olan güce göre parçaları belirleyip onları işte tedariğini de biz yapıyoruz.
Tamam. Ondan sonra işte
Yeri geliyor ithalat da yapıyoruz.
Süper.
Onun teminini sağladığımız, işte bilgi birikimimizi insanlarla paylaştığımız bir yer.
Bu da o arabalardan bir tanesi herhalde değil mi?
Evet, üç yıldır faaliyet gösterdiğimiz en sevdiğimiz arabalarımızdan.
Son hız denemesi bunda muhtemelen sen yapmışsındır.
Daha önce tabii birçok kez yaptık. En sevdiğimiz şey o zaten. üç yüz on kilometre hıza çıkıyor. üç yüz onda bitiyor. Diferansiyel ve şanzıman oranımız o, o kadar müsaade ediyor.
Tüh. <laughs> Gördün mü sen?
Zaten aerodinamiği artık yetersiz hale geliyor. Araba açılmaya başlıyor. E, camlar direksiz olduğu için e,
Aa. Turbo sahibi şu anda kaç barda?
şu an vakumda turbo herhangi bir basınç basmıyor. Ama tam gaz yaptığında bir barı basacak.
Bir, bir bar, bir, bir barda mı ayarlı sonuç?
<laughs> Evet, bir bar ayağı. Çünkü benzin de herhangi bir ekstra yakıt kullanmadan kullanmak için.
Abi o zaman e, şurada çok güzel dökme bir parça görüyorum. Bu nedir?
O aracımızın airbox'ı, yani M manifoldu diyebiliriz aslında. Bu yani evet, özel custom yapılmış bir malzeme.
Özel döküm bir şey galiba.
iki C Z'nin M manifoldunu kesip bizim M üç throttle'ımıza uydurduk.
Hmm.
Çünkü hani bizim gaz kelebeğimiz bir tane değil, altı tane. Onun ve bu turbo bastığı zaman genelde bu airbox'larda problem yaşıyoruz. Problem yaşamak için daha sağlam bir malzeme yaptık. iki C Z'nin M manifoldunu kesip buraya uydurduk.
Buna uydur. Türk style. Ol, olmuş olur. <laughs> Alt tarafta özel yapım header'ları görüyorum zaten.
Evet.
Burada tek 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 var. Turbomuz burada. Burada bize söyleyeceğim, burada kule gergisi var zaten. Bu, bu da özel yapım galiba bir şey.
Ö- özel yapım bunu bunu ta <laughs> takma adıyla söyleyeyim, Kör Kürşat yaptı.
Standart mı? Çünkü bende var, bunun standardı böyle değil. <laughs>
Kürşat, Kürşat Racing yaptı.
İnşallah tutturabilmiştir diyor.
Bizim tutturdu, problem yok. Biz çok memnunuz. Bu tarz işlerde çok başarılı. Egzoz sistemini de direkt o yaptı ve intercooler borulamayı da o yaptı. M manifoldumuzun custom çoğu kaynak işlerini de kendisi yaptı.
Hmm. Burada hava yakıt karışımını görüyorsun.
Evet, A F D saatimiz, hava yakıt karışım saatimiz orada.
Burada birkaç tane de düğme var. Bunlar ne işi?
Egzoz gazı sıcaklık saatimiz, yağ basınç ve yağ sıcaklık saatimiz.
Onun harici diğer sensörlerin hepsi bunlarla birlikte e, beynimize bağlı.
Çok enteresan bir nokta arkadaşlar. Arabanın beyni yerli üretim.
Arabanın beyni tamamen Türk malı. E, Emre Tunalı, e, Semih Koçöz ortaklığında Spark M S yaptı. üç yıldır sorunsuz kullanıyoruz.
Helal olsun.
Yani Türkiye'de artık motor kontrol ünitesi yapılabiliyor. E, E C U'yu Türkiye'de e, sahip olabiliyoruz.
Yapılabiliyor.
Hem de çok uygun rakamlara sahip olabiliyoruz.
Doğukan Manço'nun da galiba arabasını onlar yapmışlardı.
Evet, Doğukan Manço'nun drift arabasındaki beyninin aynısı.
Değil mi? Vallahi helal olsun işte, Türk'ün gücü. Peki arkada kule gergisi var mı? Ön tarafa takmışsınız.
Tabi arkada da kule gergimiz var, o da mevcut.
Bakalım Güralp gerçekten var mı? Açıyorum. Aha var. Bagaj içinde ilk defa görüyorum. Bu niye bagaj içinde? Bunları alttan geçirmiyorlar mı normalde? Bunu da mı kör yaptı?
Altta viraj demir... <laughs> Hayır, onu yapmadım.
<laughs>
Altta viraj demirimiz var ama bu kule gergisi.
Bu ayrı bir şey.
Evet, bu ayrı bir şey.
Ha. Dur, onlar o zaman farklı şeyler. Hani ben İngilizce sway bar deyince ben hepsi bir tane zannediyorum.
Evet. Sway bar alt tarafta olur.
Alt tarafta oluyor.
Önde de alt tarafta olur, arkada da alt tarafta olur.
Peki ben bu şekilde, bu da mı custom bir şey? Çünkü ben böyle bir şey görmedim bagaj içinde şimdiye kadar.
Bu bizim yaptığımız çoğu turbolu arabalarda bu ve daha ileri seviyedeki kule gergileri var. Bu direkt amortisör kulesinden arabayı direnç sağlaması için yapılmış.
Halıyı da direkt kesmişsiniz herhalde. Standart bir şey değil.
Tabii halıyı mecbur biraz yer açıyorsun orada.
Yani özel bir şey bu da, hani şey gibi.
Tabii özel özel bir malzeme.
Vallahi bu ben sana söyleyeyim, beş yüz beygir gibi gitmiyor yani. Ciddi patlatıyor ya. Helal olsun. <laughs>
İstersen bunu sana bir üst seviyesini göstereyim abi. Garajımızda bir E otuzumuz var.
Yüz seviyesi nasıl oluyor? Hadi gel bakalım, gel gel.
Bakalım abi.
Ha, bu arabanın bir özelliği vardı. Onu da bir söylesene, buna ne yapıyorsunuz?
Bu aracımız çok kişi tarafından biliniyor yani B M W piyasasında ve bu turbo araçları takip eden insanlar biliyor. Kasayı değiştireceğiz. Yeni bir kasa aldı Görkem arkadaşımız.
Şanzımanını çok sevdiği için yanında taşıyor <laughs> sürekli. Bunda ne yapıyorsunuz abi? Niye bu şanzıman dışarıda bu arada?
Biz aracı bir üst seviye taşımak için manuel şanzımandan, şu an üzerinde M üç şanzımanı var manuel. Bir üst seviyeye taşıyıp E doksan iki M üç şanzımanı takıyoruz.
Maşallah. Ona da geleceğiz.
D K G otomatik şanzıman takıyoruz.
Onu da çekeceğiz. Üzülmeyin.
Bunun da sırası var, bunun da var.
Bismillah. Oğlum arabayı kaldıracaktım yanlışlıkla. <laughs> Bagaj kapağı yerine. Bu araba manyak bir araba. Bunu biz bilahare çekelim Güray. Hadi biz arabanın başına geri dönelim. Peki ben sana bir şey diyeceğim. Bu lastiklerle tutunman zor olmuyor mu? Yani hani orijinal ebat dar. Niye bunu tercih ediyorsun?
Yani bunu tercih etme sebebimiz günlük kullandığımız için. E, semislikler e, yağmurda ve sulama yapıldığı zaman çok tehlikeli hale geliyor.
Tutmaz.
Araba günlük biniliyor ya da hafta sonları kesin dışarı çıkarılıyor.
Ondan dolayı.
O yüzden bu normal lastik tercih ettik.
Öyle biraz daha da keyifli mi oluyor? Nedir sanki böyle bıraka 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 bıraka.
Yani yine ısındımı tutuyor <laughs> ama biraz daha öyle boşa çıkmasını seviyoruz tabii.
<laughs> Ya. Maşallah vallahi araba canavar gibi gidiyor. Şöyle de yapalım. Araba canavar gidiyor arkadaşlar.
Abi peki böyle bir setup'a girebilmemiz için ne kadar bağışlamamız lazım?
Bu konuda Türkçe konuşmayalım. Burada işte dolar, <laughs> dolar oluyor.
Dolar konuşacak değil mi?
Yaklaşık bir on bin dolar çok rahat buluyor ve geçiyor.
Yani.
Bu istediğiniz şeye bağlı. elli bin dolar da harcayabilirsiniz. otuz bin dolar da harcayabilirsiniz.
Bu şimdi beş yüz beygirlik rahat, hani günlükte daily drive yapacağımız, günlük bilebileceğimiz şekilde bir araba. İşçilik, parçadır vesairedir hepsi dahil aşağı yukarı bir on bin dolar mı?
on bin on iki bin dolar tutar.
Tamam.
O aralıkta tutar.
Bizim E otuz altıda öyle bir şeyler tutacak arkadaşlar. Gözler yaşlı pıt pıt. Evet. Sıfır yüzüyle ilgili bir fikrim var mı aşağı yukarı?
Yani tutunamadığımız için aslında pek, pek bir <laughs> fikrim yok ama tutunmuş olsa herhalde dört beş saniyeleri rahat yapacaktır diye inanıyorum.
Uzun değil mi biraz? Bence gene altının üstünde değildir yani. Benim arabada aşağı yukarı oralar yedilerde falan.
Yok.
Bu ondan çok daha hızlı görünüyor.
Yani beş, beş saniyeleri kesin yapar.
Bence de kesin yapar.
Yani kendi drag arabam e, kompakt e, M elli turbo sem, sem, semislik değil yani direkt drag lastiğiyle üçlere düşüyor. üç sonlarına düşüyor.
Aa.
Hani bu P G R ve Drage gibi cihazlarla ölçtüğümüz hızlanma yüz iki yüz altı nokta sekiz saniye. Yani e, şu an e, çoğu M üç turbo e, çok rahat basınç bası tabii yapabiliyor.
Yapabiliyor.
Onlar M elli turbolar dört saniyelerde şu an ülkemizde çok başarılı arabalar var. Ankara'da, İstanbul'da olsun, başka şehirlerde olsun.
Acımadan değiştirdim vitesi var ya, benim içim gitti az önce atarken böyle.
Sakin, <laughs> sakin kullanıyorum.
Çat koyuyor. O zaman bir de arabanın arkasına doğru bakalım arkadaşlar. Arabanın arkasında zaten standart dışında bir tek egzozu görüyorum, doğru mu?
Evet, şu an abartı bir görüntümüz, egzozlar orada mecburi.
O da hava tahliye edebilmesi için.
Evet, evet.
Ne var abi burada? Mesela bir marka mı yoksa gene el yapımı bir şey mi?
Ee, el yapımı özel bir susturucu var.
Kör.
Kürşat Racing yaptı, Kör Kürşat'ın yaptığı, <laughs> meşhur Kürşat abimizin yaptığı egzozumuz var.
O zaman yavaştan bir arabanın içine geçelim mi? İnsan bir yapası geliyor ya.
Gazla abi. Onun için yapıldı, gazla.
<laughs>
Çok iyi.
Oh. Vallahi çok iyiydi be. Acayip bir araba yapmış. Köksal'ı tebrik ediyorum gerçekten. Güle güle kullansın. Nazar değmesin. Görüşürüz.